Dur.
Toprak şöyle yüz bakayım şöyle. Hadi bak anneye göstereceğiz.
Baba ne dedi?
Suyun içine gir. Suyun içine gir de hadi seni şöyle çekeyim. Yüzdüğünü görsün annen hadi.
Tamam.
Hadi canım. Bak çekiyoruz şu anda, videoyu çekiyoruz.
Ama şu şuradan.
Tamam gir, güzelce gir ama atlamadan gir. Ya sadece göstereceğiz. Gir. Yüz şöyle. Tamam yüz. Yüz şöyle, yüz gel bu tarafa doğru. Hadi. Yüz Toprak. Yüz oğlum. Güzel güzel. Kollar bacaklar. Kollar bacaklar. Hadi bakayım. Ha gayret. Ha gayret. Ha gayret. Heh, aferin. Anneye bir el salla. El salla, el salla. El salla lan.
Bak şimdi.
<laughs> He. He, he. Tamam çık. <laughs> Tamam fazla o tip hareketler yapma ama bak. Burnuna su kaçar.
Tamam.
Yeter tamam, çekiyoruz. Kapatıyorum tamam mı? Biraz daha yüz olmazsa. <laughs> Vallahi beceriyorsun ha. Sen öğrenmişsin yüzmeyi, biz fark etmemişiz seni.
Farkında değildin sen ama.
Evet ya. Sen, sen yeteneklisin.
Sen bırak dediğinde bıraktım, ben de kendim o sırada yüzdüm.
Evet. Oh toprağın. Evet. Keyfe bak keyfe. Yüz bakalım adam. Güzelce yüz. Hadi gel. Gel güzel. Bacaklardan kollardan. Nefes al. Evet. Elleri dediğim şekilde. Ellerini parmaklarını kapatarak, tamam mı?
Tamam.
Ha.
Karlıksız gitsin.
<laughs> Tamam. Dedim.
Bum bum.
Tamam hadi artık çıkalım mı?
Tamam.
İyi tamam.